Tuşlara basın.
Evet.
Random atacağız reis. Aynen.
Evet, çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber farklı bir oyunla karşınızdayız. Bugün ne oynuyoruz? Brawlhalla.
Ben de kendi çabalarımla öğrendim. O yüzden beni yargılamayın. Efsaneyi seçiyorsanız iki, iki kere basmanız gerek.
O yüzden dolayı bam bam bam. Ha.
Heh, bunu bekliyorlar bizden. Ben hani haritayı bana benim oy verdiğimi seçin. Bakın benim karakterim hareket etmiyorum.
Ben yanlış olayı verdim ama.
Benim çok sevdiğim bir harita var. Onu açmak istiyorum ben. Lan gene başkasına verdi. Lan niye üçünüz de benim
Aa bana ver.
Ben, ben sen onu seçtin sandım. Nereden bileyim?
size ya. Neyse Ferhat senle ben aynı takımdayız. Ben Reis ve Samet
Ya dert etme.
Bilmiyorum.
Dert etme canım.
Ben biliyorum ikiniz hepinizi döveceğim.
Ben hangisiyim lan şu an, dur be. Aha.
Bitti.
Hak. Alamadım ya lan silah. Hak. Lan silah atıyormuş o. Geç silah atıyormuş. Ananı avradı.
Ya bana gelen geçen vuruyor, başlayacağım şimdi ya. Ne öldüm ben.
Sen, sen şu kürekli olan mısın? Kürekli bir şey var.
Yo ben gittim yukarı. Arkamdan biri geliyor. Yukarıdaki benim.
Gargayı mı seçtin?
Evet.
Biri mesela daha kolay. Yani oyunu biliyormuş bak beni direkt eledi.
Kim biliyormuş?
Ulan
Bu arada.
Samet'ciğim sen mavisin, biz kırmızıyız.
bir davranış. Hangi hareket?
Samet sen silahsız bir insana saldırmaya utanmıyor musun paşam?
Ben, ben şu an var ya sizi duyamıyorum ha.
Ben Allah'ın sesini kısmadık için yüksek. İstanbul düştüm var ya.
Adam var ya hepinizi deliyor galiba. Yeniyor yani.
Samet gel lan buraya.
Hep aynı hareket.
Ya ben vuramıyorum size, ben delireceğim. Niye vuramıyorum size ben ya?
Gönderdim. <laughs>
Ya ben niye vuramıyorum size vallahi.
Asiktir Samet o kaldı.
Yok yok.
Bak hiç vuramıyorum. Bak yine vuramıyorum.
Hadi düş aşağı.
Kim bana vuruyor ya? Vallahi ya. E, eğlendim mi şimdi? Evet.
Beğendin mi oyunu?
Oyun güzel ya. Ne orada? Hayırdır oğlum, oyuna daha yeni başlıyorum diye beni oyunu bilmiyor musun sandın? He? Daha bir defacık düştüm aşağı. Gel lan buraya.
Ay.
Ananı.
Aha.
Dojladın lan. Nasıl dojladığını bana da öğret.
Kime diyorsun?
Lanetli sen. Sen oyunun en gıcık silahı verdi.
Defneciğim ben gittim.
Silah. Nerede adam hepimizi dövdü. Aferin lan.
Reis çok iyi ya.
Biraz biliyorum yalancısı seni. Biraz biliyorum yalancısı seni.
Hadi Defne alırsın sen. Defneciğim benim için kazan bu maçı hadi.
Adam ya ben alırım. Bir canım azaldı şu an bayağı. Gerçekten alamam bu arada, şaka yapmıyorum.
Sen alırsın, ben sana inanıyorum.
Ee, bu kendine
Oha. <laughs> Adam attı zannetti galiba.
miydi hepsi? Gerçekten mi? Bu olmak zorunda mı?
Dalga geçiyor bir de ya.
Hı, aynen. Ye.
<laughs>
Diyorum. Bu silah
Atsana elindeki silahı.
benim en silahımı.
Ya ok falan atmıyor musun senin elindeki silah?
Adam attı bak silah.
Ama ben canım belli bir mesafesi de var.
<laughs>
Tamam lan gel. Bir daha, bir daha kur. Defne bir daha kur.
Ey.
Bir daha kur. Aynı yeri bir daha kur.
Aa!
Ey.
Başarı aldım lan.
<laughs>
Aynısı bir daha. Yok ben aynı karakteri seçmeyeceğim. Ben de zaten farklı seçeceğim.
Kırmızı olmak zorunda mı ya? Herkesi birbirine karşı savaştırayım mı?
Hayır.
Yap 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 yap.
Hayır.
Evet, pembe renk paketini istiyorum. Adam rahat
Ya Elden Reis tabii öyledir canım, öyledir.
karakterle kazandı. Oyunu bilmiyorum diyen yalancıya bak sen. Oyun normalde böyle oynamıyorum.
<laughs>
Acemi şans. Tabii canım. Senin yalanını, senin yalanını gerçekten.
Asiktir Defne'nin kostüme bak.
Karakter.
Ya Samet gidip de benim aldığımı niye aldın lan? Şimdi sıçmadım ben senin ağzına.
Fark etmedim.
Karakterin renk paketi var etkinlikte.
Ya tamam onu anladım canım da. Samet gitmiş benim seçtiğimi seçmiş. Ben şimdi bunun ağzına sıçmaz mıyım?
Lan herkes tek mi? Kanka beni vurma bak.
Evet.
Yayından sesleniyorum. Kardeşim beni vurma lütfen. Ben acemiyim. Ben öğrenmeye çalışıyorum.
Ulan ben hangisi olduğunu unuttum.
Elden Reis'e fırsatmaya çalışıyorum ama o benden kaçarken önüme sadece siz geliyorsunuz. O yüzden.
Samet, Öküz Samet gidip de benim aldığım karakterin aynısını aldığı için ben hangisi olduğunu karıştırıyorum.
Kankam beni vurma.
Samet'e de
Aa, bu niye? Aa klavye gitti benim. Ha? Hayır. Beni vurma kardeşim bak.
Bak. Bak Elden Reis. Vallahi kavga yaparız şimdi senden ha. Lan.
Lütfen vurmayın.
Ben erkek atmayın.
Lan. Defneciğim sağ olasın havaya uçurduğun için.
Bu sonunda yalnız kalmak istemiyorum.
Bak.
Hayır. Ben niye yukarı çıkamıyorum ya? Ben niye yukarı çıkamıyorum?
İki kere yukarı tamam, bir de yukarı doğru büyük hareket yapman lazım. Bir de L tuşuna basarak yapabilirsin. En uzun o kadar yukarı.
Aa yine öldüm ya.
Ne tuşu mu?
Öyle vereceğim ya.
Ya ben de ben de hataları yaptım da o yüzden. Ama mouse da oynayabiliyorsun koltuk sağ tık diye. Ferhat o topla benden alakası.
Ya başlarım ama böyle şey ya. Samet görüyorsun değil mi? Bizdeki karakterlere bak, bir de bunlardaki karakterlere bak. Adalet mi lan bu?
Adalet lütfen.
Ne Defneciğim?
İyi karakter, kötü karakter bir şey yok ki.
Ya biz bu motive ediyoruz kendimizi, Allah Allah.
Güzel gitmiyor.
O yerdeki kırmızı şey mi?
Göstereyim. Dur kırmızı şey göstereceğim. Vurma bir, vurma bir, vurma bir. Ya,
Gösterdi sana.
kötüsün.
Nasıl savunma yapıyoruz ya?
Ben de L tuşu mesela. Ya savunmayı göstereyim derken adam dibime gelip beni dövdü.
Bu ne lan? Ha.
Ya sana silah.
Bir de ben oynamayı bilmiyorum der.
Aynen yani.
<clears throat>
Yalanını sevdiğim. Bir daha bir daha.
Belki mi oynasın? Benim de yeni öğrenmeye başladığım bir tane karakter vardı. Priya. Onu oynayacağım. Yeni geldi zaten oyuna.
Bizim öteki karakterler ne zaman açılır?
Yeni karakterleri ezberledin mi? Ne yaptın çocuğum? Bana karakterleri silah uzmanlığınıza göre seçmenizi tavsiye ederim. Diyeceğim de bilmiyorsunuz ki. Neyse, oynaya oynaya her karakteri öğreneceksiniz işte. Ferhat sen ne seçeceksin? Yani. Yeni mi geldi?
Tabii canım tabii, rastgele tuşlara basıyormuş muş muş muş.
Geldi lan. Keşke şimdi arcade oynasaydım. Bir de Mirage, Mirage'dan nefret ediyorum.
Acaba neyle biz bizim savunma neyle?
Git oynama. Atacağım seni. Hayır.
Aha bir de benim seçtiğim harita gelmiş.
Mirage'dan nefret ediyorum ya. Hayır ya.
Lan ben neredeyim?
Beni vurma. Ha.
Bak.
Aa ben aa. Şenki, Şenki.
Samet, sakallı olan sen misin lan?
Evet.
Sıçtım senin ağzına Samet.
Bir şey deneyeceğim. İki ikiye.
Sen aklını aklını utanmıyor musun Samet? Gel buraya. Samet hiç adil dövüşmüyorsun Samet. Lan bir durun be, bir durun be, elime bir silah alayım be, bir dur be.
Şu an şeyi dövüyor. Elden Ring. Ben Samet'i dövüyorum.
Dövme.
Aa şimdi bak vallahi söverim böyle iş ha.
Abi beni niye vurdun abi? Ayıp ettin bana.
Dövüyor herkesi. Ana. Buradayız. Ya. Yani olmasından belli. İşaretleri görmedim.
Abi öyle artık sana ben ne yapayım ya?
Samet.
Samet öldürdü beni atıyor. Öğretiyorlar. Ne kadar büyük.
Ya siktir git amına koyayım, oynamıyorum ya. Ben böyle karakterin içine sıçayım lan.
Yani.
Bir daha oynayacağız.
Oynamak yapalım.
Ne Defneciğim?
Abo.
Buradaymış.
Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın.
Samet'i öldürün direkt, Samet'i öldürün.
Aa Samet de elden.
Reis, bana savunmayı ben öğrenebilir miyim bir?
Hayır.
Savunma neymiş ben?
Elden Ring öldürüyorsun, direkt öldürüyorsun.
D D mi?
Ben konuşunca bir şey isteyince vurmuyor.
D mi? D galiba.
Vallahi Samet isteyince dur. Elden Ring, Elden Ring yaptığın çok ayıp yani.
Samet savunma yaptı. Kontrollerini bilmiyor. Ama ayarlarda yazıyor. Uzun uzun.
Helal helal.
Takımlı yapıyormuşum ve Elden Reis'i benim takıma alıyorum. Bu arada bir sürü farklı oyun modu. Ay beni, beni attı gene ya. Bana oyun kodunu
yetmiş yedi otuz altmış yedi.
Yuvaları kapatın mı?
<clears throat>
Ben nasıl katılacağım? Yanlışlıkla E S C'ye başladım. Heh, katıldım mı? Heh, iyi katılmışım. Tamam. Şimdi şeyi yapmaya çalışıyordum. Oyun modunu değiştirmeyi. Ne yapabiliriz? Futbol oynamak ister misiniz? Bir sürü.
Olur.
Hep beraber zombi öldürmek ister misiniz?
Daha iyi en azından.
Olur.
Ne yaptı?
Her, her şey olur.
Aa, ikiye düşürdü.
Hayır.
Çıkıyoruz mu?
Hayır hayır. Bunun maksimum oyuncu sayısı azmış sadece. Tamam, şimdi geri şey yaptım. Sizi geri sokabiliyor musunuz? Kim çıktı?
Ben zaten buradayım. Samet düştü be.
Girebilecek mi? Aynı, aynı kod. Heh, tamam. Ben kimi alayım? Bak bunun oyun uzun zamandır oynamıyorum. Çok kontrollerini de unutmuşum diye. Bununla oynayayım. Benim öyle aslanın tırpanım mı varmış mı? Hadi bunu oynayayım. Belki olsun. Ee, biri oy vermedi.
Samet.
Gelen yaratıkları öldüreceksiniz, birbirinizi değil, tamam mı?
Tamam.
Hepimiz takım olsun diye bunu açtım.
Ya <clears throat> Evden Reis bu harbiden bazen Defne'nin sesinin kesik gelmesi sebebi şundan dolayı. Ee, Skype'da bazen ses öyle sıkıntı yaratabiliyor.
Ve sağda kapılar var. Bakın bu kapılara canavarlar gelip vurmaya çalışacak. Onlara engel olun. Ben sol tarafta soldan oldum o yüzden. Yeteneklerinizi öğrenmeniz için de güzel bir fırsat. Evlerin sayısı, evler gittikçe güçleniyor. Yaratıkların sayısı da artıyor.
Anladın?
Ha? Kapıya geldi. Bizim kapıya da bir tane geldi. Bildiğimiz kadar gidiyoruz. Ne kadar durumda. Ben hiç çok iyi bilmiyorum.
Az önce kapatıyor, niye açılmadı? Ha, bundan sonra ben yaptım. Konuşmaya sadece ben konuşuyorum. Alo.
Evet. Anlamadım ki sesin kesik kesik geldi, anlamadım.
Niye kimse konuşmuyor, ben konuşuyorum sadece?
Valla ben şu anda kapılara odaklanmaya çalışıyorum, ondan dolayı şey yapamadım.
Hadi.
Yani şu, şu da benim. Niye? Aslında yasak var. Bilmiyorum. Niye oynuyorum ben? Bu düşman için mi savaşıyor? Ben niye isterim bak. Erdem Reis'in puanına bak, altmış iki. Hı. Ben ama mı değiştirsem? Daha kötü ya. Ben bir dahakine pervaneli ya da ay. Ben şöyle dursam yaratıklara kuşların içinden geçiyor. Gerçekten merak ettim bu. Ama bak bu sefer vurdum mesela. İlla güçlü mü vurmak gerekiyor? Güçlü işe yaramıyor. Bak hep içinden geçiyor. Niye böyle oldu?
Benim o taraftaki kapı kırıldı.
Erdem Reis'in skoruna bak, seksen dokuz. Wow. Samet'in skoru da benden yüksekmiş. Başka mod açayım mı? Birbirinize gol atmalı falan bir şeyler ister misin?
Yok, saat on ikiye geldi ya.
Saat.
Saat mi? Erdem Reis, biz her on ikiye geldiğinde eğer cuma ya da cumartesi değilse Ramazan'dan dolayı kapatıyoruz. Ferhat'ın yarın işi var çünkü.
Maalesef. Evet çok sevgili YouTube. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.